Evet, dün de hatırlayacak olursak Yağmur'la Nisa arasında ciddi bir tartışma olmuştu. Bu oyun performansları açısından kim daha üstte kim daha altta, ben iyiyim sen kötüsün. Maalesef Yağmur bugün 3'te 0 yaptı. Tabii ki bu tartışmanın üstüne en istemediği şey gerçekleşti diyebiliriz. Ne diyorsun Murat abi?
Yani kendi kendine söylüyor.
Hı hı.
Kendi kendine kızıyor o da. Orada Sude tabii. Ha, deminden beri anlattığımız burada o tarz bir şey yok. Sude hani böyle onu sakinleştireyim diye böyle yanına falan gidip de Sude yani onu böyle psikolojisini düzeltmeye çalışıyor. Fakat azar işitmiyor. <laughs> Bu sefer azar işitme yok. Sude azar işitmiyor. Ama Yağmur da orada bir böyle bir kendi kendine bir atıyor üzerinden yani. Ama kimseye değil.
Boşa.
Atıyor ama kimseye değil yani.
Havaya sıkıyor.
Kimseye olmadığı için kendi kendine. Kimseye olsa eleştiririz de kendi kendine bir sinir boşalması yaşıyor.
Kendi kendine. Kendi kendine.
Evet, Yağmur'un ağzından çıkan her şey kendi kendine söylediği, kendine olan sinirinden kaynaklanan cümleler. Hiçbir şekilde rencide edici bir durum yok ama Yağmur niye bu kadar sinirli diye sorarsam bence orada biz diyoruz yarışmacıların ellerinde istatistik yok. Yağmur hani kendi istatistiğini acaba çok yüksek mi zannediyor? Tabii ki nokta atışı yapamazlar ama emin olun yarışmacılar kendi performanslarını kaç oyun kazanıp kaç oyun kaybettiklerini bizden çok daha detaylı hesaplıyorlar. Yağmur da bugüne kadar çizdiği algıda hep kendi performansının çok altında insanlar olduğunu savundu. Ama artık gün öyle bir gün oldu ki bugün itibariyle Yağmur Gönüllüler takımının en kötü yüzdeyle oynayan kadın yarışmacısı. Dolayısıyla en kötü olduğunu farkında mı bilmiyorum ama artık yarattığı algının içinin boşaldığını farkında, bu da sinirine yansımış.
Evet İhsan.
Evet, günün şanssız ve başarısız isimlerinden biri Yağmur. Şimdi burada ben bununla ilgili zaten söylenecek söylendi ama şu da oldu. Sosyal medyada bir iki okudum. Şimdi dün mesela Acun abi Nisa ile Yağmur arasında geçen tartışmada Nisa'yı bir konuda uyardı ya. Hani bunları söylemesek iyi olur diye. Şimdi şöyle izleyenler var artık böyle. Kulaklarını biraz daha açmışlar. Birinin ağzından bir şey çıksın da Acun abi onu da uyarsın. Vay işte o da dedi onu da uyar. Onu. Ya arkadaşlar elma ile armutu karıştırmayalım. Şimdi orada bir tartışma konuşuluyor. Acun abi her dakika herkesin ağzından çıkan lafı konseyde not alıp da uyarmayacak tabii ki. Artı burada önemli bir tartışma, günün önemli tartışması vardı. Aralarında konuşurlarken de Nisa'cığım böyle şeyleri söylemezsek çok iyi olur diye çok tatlı uyarıda bulundu.
Hı hı.
Nisa da ne dedi? Tamam abi dedi, bitti. Şimdi Yağmur'un burada kendi kendine söylenmesi var. Tabii ki hoş değil. Yani ağızdan bir şey çıkmıyor. Sonuçta televizyon programında bu cümlelerin olmaması lazım, bu kelimelerin olmaması lazım ama kalkıp da hadi onu da uyar gibi bir durum yok. Çünkü Yağmur bunu birine söylese, birine bir ithamda bulunuyor olsa, birine karşı bir kötü sözde bulunsa biz de eleştireceğiz. Belki Acun abi de yeri geliyorsa söyleyecek onlara ama Bu başka, o başka.
Bu çok sık olan bir şey bu arada. Hani bugün evet belki önemli bir diyalog olduğu için bize yansıdı ama oyunlardan sonra atamadığında, bunu daha önce de söylemiştim.
Evet, kendi kendine olabilir yani.
Hatta siz bana olur mu demiştiniz. Yani çok sık olan bir şey kendi kendine olan söylemek çok da doğal. Onlar 7/24'ünü orada yaşıyor. Biz her ne kadar burada her gün 5-6 saat izlesek de.
Ya bizi şu an 24 saat çekseler aç değiliz yani, tokken bile bizi çekseler ağzımızdan bir şeyler çıkabilir.
Onlar için hayat orası demek. Bizden de evet. Aynen öyle.
Herkes öyle. Bunu eleştiren insanlarda da öyledir yani. İster istemez insan bazen kinayeli bir söz kullanabilir.
Çok da doğal yani.
Şimdi buradaki görüntülerde bana sorarsanız herhangi bir problem yok. Yağmur'un performansı düşük. Yalnız bugün benim oyunda yine dikkatimi çeken bir durum oldu. Abi oyun başlıyor yine. Yani Yağmur ve Seda seçiyor. Yani bu artık bir klasik bir durum oldu. Bence bu durumdan acilen gönüllü kadınlarının kurtulması lazım. O zaman şimdi Evrim bir kere seçme yapıp Gizem'i seçip kaybettiği zaman Evrim'in üstüne bütün arkadaşlar hep birlikte gitmişti. Şimdi de Gizem'i Yağmur seçiyor, kaybediyor. Seda gidiyor Merve'yi seçiyor, kaybediyor. O zaman da biz şimdi bu kadınların üstüne mi yıkalım bu mağlubiyeti? Ben özellikle Gönüller Adası'nda Ayşe'nin ve Nisa'nın çok geri planda kaldığını düşünüyorum. Yani şimdi hem ilk başta bir seçme hakkını bu yarışmacılara çoğu zaman vermiyorlar. Zaten ikinci seferde de zorunlu seçilecekleri için yine seçme hakkını kullandırmamış oluyorlar. Bu sefer de diyorlar ki zaten seçilecekler, seçmesinler. Ya yarış mesela Nisa ve Ayşe ilk başta seçme hakkını kullanamıyor. Ondan sonra da zor rakipleri tarafından seçiliyor. Nisa bir kere oyuna çıkmış, atıyorum kaybetmiş. Ayşe iki defa oyuna çıkmış, kaybetmiş. Yani buradan bizim artık kopmamız lazım. Şimdi Seda, evet Yağmur senin arkadaşın olabilir. Bu konuda bir şey söylemeyeceğim ama Yağmur'un performansı da ortada. Bence Yağmur seçeceğine en başta Yağmur'a birini seçtireceğinize Nisa'yı seçtirin abi.
Dün hatırlıyor musun Furkan? Dün ilk defa Ayşe ile Sude'ye seçme verildi.
Evet. Hı hı.
Ne dedi? Yağmur'un cümlesi. Ne dedi? Ben de buradan eleştirmiştim. Siz seçiyorsunuz, alın o zaman iyileri alın dedi. Nagihan'la Sema'yı alın dedi. Bugün Yağmur'la Seda seçiyor. Kimleri almışlar? Nagihan'la Sema'yı değil mi? Hayır.
Gizem.
Gizem'le Merve'yi.
Evet.
Yani ilk seçme hakkını, dün seçme hakkını verdiğiniz insanlardan beklentiniz ne? İyisiniz, seçme hakkını kullanacaksınız. Dolayısıyla iyiyi kırın, hemen alın Sema ile Nagihan'ı. Bugün siz seçiyorsunuz kardeşim. Alın o zaman Sema ile Nagihan'ı. Dün dediğiniz şeyi bir gün sonra nasıl değiştiriyorsunuz? Kendinize nasıl uyarlıyorsunuz mesela?
Bu arada dikkat ettiyseniz Yağmur'da bu kadar seçme hakkı aslında yoktu. Daha çok Sude ve Seda'yı izliyorduk. Ama ne zaman ki oklar biraz Yağmur'a döner gibi oldu yazılma anlamında.
Hı hı.
Bence orada bir destek geldi Yağmur'a. Yağmur'a seçtirelim, kolay ismi aldıralım ki performans. Çünkü bence onlar da diyorum ya kendilerinin farkındalar ve yakın arkadaşlarının da. Yağmur düşüşte olduğundan itibaren Yağmur'a da bir seçme hakkı tanıma çabası başladı gibi geliyor bana.
Ama bugün de bunu yani algısal olarak da çok iyi Gönüller Adası'na yerleştirmişler. Programın başında Caner elimizde o görüntümüz var mı? Berkan, Anıl, Ogeday galiba aralarında bir sohbette bulunuyorlar. Mesela şimdi Berkan'ın bir açıklaması var. Diyor ki performansı düşük yarışmacıları anlatıyor burada. Diyor ki bak şimdi Ardahan diyor evet kabul ediyor performansının düşük olduğunu. Eyvallah Ardahan'ı seviyoruz. Ama diyor Ayşe'nin de performansı düşük diyor mesela. Ayşe diyor kabul etmiyor.
Ondan sonra Yağmur'un ve Evrim'in de düşük diyor galiba zannedersem orada ama bazı yarışmacıların isimlerini söylüyor. Şimdi bence mesela Ayşe'nin performansını ben hiç düşük bulmuyorum abi.
Burada Ogeday bence düzgün doğru yani mantıklı bir açıklama yapıyor.
Hı hı, ne diyor orada?
Çünkü Yağmur galiba Berkan Yağmur'un o kadar düşük değil. Ya tam şu an hatırlamıyorum. Yani Ogeday'ın bu sahnede Ogeday'ın dediklerini, Ogeday'ın doğru konuştuğunu düşündüğümü hatırlıyorum.
Yani özellikle ben burada
Kabul etmiyor anlamında, evet.
Ayşe ve Nisa ile ilgili şunu söylüyorum. Ayşe zaten sonradan katılan bir yarışmacı ve geçen sene performans anlamında Survivor'a damga vurmuş bir yarışmacı. Bu yarışmacının aslında eli sıcak. O konuda bence Batuhan da çok şanslı. Yani bir önceki senede yarışan yarışmacının bu sene All Star'a katılması yarışmacı için çok büyük bir şans. Haksız mıyım?
Kesinlikle.
Yani 6 ay boyunca Survivor'da parkurlara çıkmış. Sadece bir 6 ay ara vermiş. Ondan sonra tekrar full Survivor'a konsantre. Mesela şimdi Adem ne zaman yarıştı en son?
2018.
2018. 4 sene geçmiş üstünden. Şimdi bir tanesi daha geçen sene yarışmış, hem de yaşı genç. Ama burada bazı kadın yarışmacıların artık önünün kesilmemesi gerektiğini düşünüyorum. Yani artık Yağmur tamam yeter abi. Sen Yağmur seçtin, denedin, Yağmur olmadı. Seda için bunu söyleyemem. Seda başka bir yarışmacı ama Yağmur için olmadı. Artık sıra Nisa'da, sıra Ayşe'de. Bu yarışmacılar seçmeli, bu yarışmacılar devamlı gizemli oynamalı. Ben Ayşe'den ve Nisa'dan böyle bir itiraz da görmedim açıkçası.
Yok, onlar da kabullenmiş.
Yok olmadı.
Yani
Bugün gördüm ki gerçekten mesela Ayşe de kendini iyi hissettiğini biraz belirtiyor ama tabii siz bilirsiniz. Tamam Seda abla seçsin. Olmaz.
Sorular var mı burada? Ha.
Murat abicim bir şey mi söyleyeceksiniz bu konuyla ilgili?
Yok, soruları bekliyorum.
Ha, soruları bekliyorsunuz.
Ben de bekliyorum. Çünkü mesela Hanzade ne bekliyor biliyorsun?
Soruları.
Acaba bana evlilik teklifi gelmiş mi diye.
Ya ne diyorsun İhsan? <laughs> Aa, delirdi. Aa, kalem geliyor. Bugün kalem değil bardak geliyor kafana.